Ya abi olaya bak ya. Burada bak bu kadar bir şey anlattım. Ve bu gerizekalı telefon sesi kayda almamış. Şimdi yerine kaydediyorum arkadaşlar. Kelin ilacı olsaydı kendi başına sürerdi diye bir deyimi hiç duydunuz mu? İlla ki duymuşsunuzdur. İşte buradaki kel de benim bence. <laughs> Çünkü çok fazla kilo alıp verdim. Şu anda da yine kilo aldım. Yüzümden de anlaşılıyor. Yanaklarım falan çıktı. Bununla ilgili, kilo almakla ilgili bir video çekmek istiyorum. Çevremde de bazı arkadaşlarım bana soruyordu. Kilo alamayan arkadaşlarım var. Diyorlar ki nasıl alıyorsun, nasıl veriyorsun? Çok kolay gibi yapıyorsun hani ama biz alamıyoruz veya işte tam tersi veremiyoruz. Bu nasıl oluyor falan gibisinden. Ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi az önce video çektim. Az önce çektim aslında. Bayağı da konuşmuşum, anlatmışım ne güzel ama mikrofon, ya normalde şöyle bir mikrofon kullanıyorum. Ses arka planda almasın falan diye. Ama o almamış, bilmiyorum. Bozuldum, ne yaptı. Şimdi tekrardan çekeceğim o yüzden. O yüzden bir like'ı çok esirgemeyin arkadaşlar. Like'layın, abone olun. Konuya geçmek gerekirse şimdi kilo almak aslında çok basit. Böyle çoğu insana işte ne bileyim beslenme programı yazıyorlar. Hadi spor falan genelde program yazıp satıyorlar. Bu işten para kazanmaya çalışıyorlar. Ama bence internette her şey var artık yani. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz. Birazcık araştırsanız zaten birçok şey öğreniyorsunuz. Hani özel bir durumunuz vardır, bir hastalığınız vardır falan, onu bilemem. Ama eğer sağlıklı bir insansanız, bir probleminiz yemeğinizle ilgili falan işte bir şeyiniz yoksa bana saçma geliyor açıkçası. Bu benim düşüncem. İsteyen istediğini düşünebilir yani. Her neyse. Şimdi kilo almak da vermek de tek bir prensibe dayalı. Çok basit. Gerçekten çok basit. Size yani bir ton YouTube'da video var. Ben de çünkü hepsini izlediğim için biliyorum. Yani zamanında işte kilo veremiyordum mesela, alamıyordum falan. Alamıyordum değil, gerçekten benim problemim vermekleydi. İzliyordum işte öyle yapın, bunu yapın, yok şu diyeti yapın, yok işte bilmem ne dedi, 20 gün aç kalın falan. Saçmalık. Gerçekten saçmalık. Tek yapılması gereken anlatıyorum. Şimdi BMR yazıyoruz Google'a. Basal Metabolic Rate demek. Bunu hesaplayıcı programlar var. Tam değeri bulamıyor tabii ki. Ama en azından aşağı yukarı bir değer buluyor. Ve genelde de o değer tutuyor yani. Şimdi sallıyorum, bir insanın bazal metabolik rate'i 2300 ise, yani metabolizma hızınız yani Türkçesi 2300 ise, sen eğer gidip 3000 kalori alırsan mesela, senin alman gereken bu 3000 aldın. Bu aradaki ne oldu? Kilo aldın. Çok basit. Çok basit. Bu kadar. Kilo vermek için de 2300 ya. Az alıyorsun biraz, 2000 aldın mesela. Bu aradaki 300 burada da yağ yakıyorsun, kilo veriyorsun.
Siyahi bir çocuk var ya böyle yapıyor. Bu kadar zor değil bu. İşin olayını anlattı. Yani biyolojik olarak anlatmak gerekirse de bizim glikojen depolarımız var. Şimdi vücut diyor ki sen yedin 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 yedin. Vücut diyor ki bunu kalbe yolla, bunu beyne yolla, bunu akciğere yolla, bunu karaciğere yolla. Tamam, herkes okey, enerjileri aldılar. Diyor ki bende daha fazla enerji var. Diyorlar ki ama biz okeyiz. Yani biz almamız gereken enerjiyi işte bu çocuğun, Hüseyin'in hayat fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için gerekli enerjiyi aldık. Bunlar fazla diyor bize. Fazla olan enerjiler işte o sizin fazla yediğiniz yemekler diyeyim artık. Bunlar glikojen depolarına yağ olarak depolanıyor ki eğer siz yemek yemezseniz bir gün acil durumda onlar yakılıp kullanılabilsin diye. Bu çok basit. Aslında vücudun hayatta kalma fonksiyonu bu yani. Kilo verirken de aynı şekilde daha az yerseniz bazal metabolizma hızınızdan. Diyor ki bu adam az yedi ama bizim biraz daha iyi enerjiye ihtiyacımız var. İşte çocuğun bunun kaslarını beslememiz lazım, beynini beslememiz lazım, işte vücudunu genel olarak beslememiz lazım diyor. Ve daha önceden sizin fazla yediğiniz o yağları yakıyor ve enerji olarak yolluyor. Bu kadar. Olay tamamen bundan ibaret. Yani kilo almak bir sır değil, vermek de sır değil. Sadece biraz meşakkatli. Bir anda böyle şey yapıyorlar. İşte ben işte bir haftada 5 kilo alayım, işte ne bileyim 10 günde 20 kilo alayım falan. Bu böyle bir şey yok. Ya o kadar yiyemezsin. Yesen de zaten sağlıklı değil. Gerek de yok. O yüzden yapmanız gereken, eğer kilo almak istiyorsanız bazal metabolizma hızınızı bulun. Yemeğinizi yiyin. Mesela bazı insanlarda şey var, bir de onu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Yiyemiyor mesela, iştahı kapalı olabilir. Olabilir. İnsanız. İnternette videolar var. Shake hazırlıyorlar. Smoothie tarzında. YouTube'a yazarsanız çok fazla çıkıyor zaten. Böyle 1000 kalori, 1200 kalori falan. Bir normal bir bardak, adam işte içine muz koyuyor, işte cici bebe koyuyor, bilmem ne protein tozu falan işte koyuyor, her neyse. Onu işte yapıyor 1000 kalori. Eğer sen yeme de sıkıntı yaşıyorsan diyeyim. Normal yediğin yemekleri ye. Ondan sonra bir de o işte yemekten sonra mesela bilgisayara oturdun ya, işte ne bileyim o şeyi yap, o shake'i yap, iç. Çok keyifli zaten, çok lezzetli oluyor. Bir ton şey olduğu için, güzel şeyler olduğu için genelde. <laughs> Bu şekilde kilo alabilirsin. Yani oturup da şey yapman gerekmiyor. İşte kocaman bir öğün hazırlayayım, 1 kilo tavuk yiyeyim falan değil. Yani illa bunu yapman gerekmiyor. Yani bu da olur. Ama bu şekilde de yapabilirsin eğer yeme konusunda sıkıntı çekiyorsan, iştahın çok yoksa. Kilo alma konusuna niye anlatmak istedim? Şöyle aslında. Şimdi genel olarak erkekler yapılı olmak isteyebiliyor. Zayıf olmak isteyenler de var ama bilmiyorum. Ben çok sevmiyorum mesela. Yani zayıf olacağıma daha yapılı olmayı tercih ederim.
Zayıf erkeklerde de, ya kızlarda da var tabi bu ama erkekte daha çoğunlukta olduğu için böyle bahsediyorum. Adam hani yapılı olmak istiyor veya zayıf ama mesela göbeği var, yağlı. Bu da onu rahatsız ediyor. Ama diyor ki mesela yediğim zaman da benim işte göbeğime gidiyor. İşte ne bileyim işte koluma gidiyor, kalçama gidiyor, baldıra gidiyor falan. Ya bunun için de spor yapman gerekiyor. Spor yapacaksın. Niye? Çünkü yine aynı şekilde anlatalım. Bu senin alman gereken kalori miktarı burada. Sen fazla aldın. Buraya kadar aldın. Ha. Burada her şey okey. Fazla bir şu kadarlık bir kalori fazlamız var. Şimdi sen eğer spor yapmazsan bunun şu kadarı mesela kasına gidecek. Örnek veriyorum. Bu kadar kasına gidecek. Bu kadarı yağ olarak depolanacak vücudunda. Ama eğer sen spor yapıyorsan, ağırlık kaldırıyorsan, kaslarına hasar veriyorsan, şimdi vücut kaslarına hasar verdiğin için onu doyurması gerekecek. Ona enerji gerekiyor. Ona doyurması gerekiyor. Dolayısıyla kasın zaten bu şekilde büyüyor. Kasın büyüme prensibi falan, onlar da uzun hikaye gerçi, onu sonra anlatırım. Sen ama ağırlık kaldırsan kısacası işin özü, senin işte bu kadar gidecekse şu kadar gidecek kasına, bu kadarcık yağ gidecek. Öyle olunca senin hacmin artacak daha, daha çok ve kötü durmayacak. Yani mesela ben şu an 98 kiloyum. Bayağı kilo aldım. Zaten şu anda da yine definasyona girdim. Onunla ilgili de video geliyor. Şu anda da o sürecin içindeyim hatta. Bundan sonraki videoda olacak o. 98 kiloyum ama 98 kilo gibi, yani 98 kilo bir insan normalde işte yağlı olur, göbeği olur falan. Yani ben de yağlıyım, evet, yağ aldım, kilo aldım. Ama hani böyle leş gibi de durmuyor diyeyim, öyle diyeyim. Bunun için de işte spor yapıyordum. Niye öyle durmuyor? Çünkü bir yandan da spor yapıyordum, ağırlık kaldırıyordum. Yağ gidiyordu evet. Ama bir yandan da kasa da muhtemelen gidiyordu. Altyapıda da bir miktar vücudunuzda kas oranı yüksekse böyle şey durmuyor. Höşür höşür durmuyor diyeyim. Bu kelimeleri kullanıyorum çünkü kiloluysanız verin abi. Çünkü bu yani kendiniz yapabileceğiniz en iyi şey. Ben de eskiden bir şişman olarak bunu biliyorum. Bu yüzden anlıyorum sizi yani. Ben de sizden biriyim. <laughs> Zayıf arkadaşlar için de dediğim gibi, eğer kilo almak istiyorsan bir yandan git ağırlık kaldır. Bir yandan da yemeği adam gibi ye, fazlaca ye. Yediklerini gir. Çok kişi girmiyor, üşeniyor. Girin abi. Zor bir şey değil bu. Yedikten sonra 30 saniye bir yandan yerken bir yandan gir ya. Zor değil. Eğer yağ olarak da çok fazla almak istemiyorsan biraz da spor yapman gerekiyor. Hani bir zahmet yap. Çünkü başka yolu yok yani bunun. Hani hem ayran dökülmesin hem de tatsız olaylar yaşanmasın istiyorsan öyle bir şey yok. O yüzden spor yapmamız gerekiyor. Oldu da hani baktın, araştırdın ama yine de işte kafana takılan şeyler var. Bana sorabilirsiniz. Bana gerçekten sorabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Yorumlara yazın. Yorumlara da bakıyorum. Cevap veririm yani. Olabildiğince elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Kilo alma konusunda da verme konusunda da. Şimdi ben de kilo aldım. Ve şimdi bu süreçte işte definasyona gireceğim. Yağ yakma sürecine gireceğim.
Bu süreçte ondan sonra yağ yakacağız. Ne olacak? Ben ne yapacağım? Bu videoya ihtiyacımız olan burada alacağım. Bu aradaki miktarda benim kilo vermemi sağlayacak, yağ yakmamı sağlayacak. Ya bir de şöyle bir durum da var. Bunu da anlatayım. Ne diyor lan bu demeyin. Şimdi bu ise ihtiyacın. Burada alırsan evet ki spor yapmasan da aradaki açıklıktan dolayı sen kilo verirsin. Ama şimdi kas kaybını da minimuma düşürmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim amacımız ne? Tartının bir önemi yok. Görüntü, aynadaki görüntünün güzel olması gerekiyor. Spor yaparsan bir yandan da vücudun kasa da ihtiyacı olacağı için protein açığı da vermezsen adam gibi, karbonhidrattan kesersen bunu, vücut bu sefer olabildiğince kaslardan yakmamaya çalışıyor. Olabildiğince yağları yakmaya çalışıyor. Niye? Çünkü kasları diyor ki bu kullanıyor. Bu adam kullanıyor mesela. Sen diyelim ki dumbbell kaldırıyorsun. Burada kasını kolaylıkla yakmamaya çalışacak. Niye? Çünkü kullanıyorsun. Vücut bunun farkında. Vücut akıllı. Vücudumuz çok akıllı. Hayatta kalmak için zaten bu kilo alma ve verme. O yüzden zaten siz bir yandan da spor yaparsanız kaslarınızdan yine gider, evet. Kilo verirken gidiyor. Yani gitmiyor değil, gidiyor. Ama en azından minimalize etmek için bir yandan da spor yapıyoruz. Kilo alırken de aynısı geçerli. Eğer sen alırken çok fazla yağlanmak istemiyorsan bir yandan da spor yap ki yediğin şeyler de kaslarına daha çok gidebilsin. Aklınıza gelen bir şey varsa bana yazabilirsiniz. Elimden gelince yardımcı olurum. Tekrar söylediğim gibi. Bu videoyu ikinciye çekiyorum, lanet olsun. Bu sefer de şeyi takmadım yani. Bu sefer ses kaydı alıyordur. Bunu yüklerim. Birazdan yükleyeceğim. Hatta şimdi çektim. Birazdan yüklerim. Aklınıza takılan olursa bana sorun. Eğer anlatmamı istediğiniz ve benim unuttuğum bir şey varsa da onu da yazın. Onunla ilgili de video çekerim, anlatırım. Hani sıkıntı yok. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Nacizane ben de bir hoca falan değilim ama elimden geldiğince kilo alıp vermiş olan ve yıllardır da hani spor yapan ve bunları araştıran bir insan olarak nacizane bilgilerim olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de işte kilo almayı gerçi şu an ben yaptım hani istemeden video çekmeden yapmış oldum ama kilo vereceğim şimdi, yağ yakma dönemi. Eğer benimle birlikte yapmak isterseniz de videolar zaten gelecek. Beraber yaparız. Şimdi dünyanın en zor diyetini deniyorum. 3 gün sürüyor. 3 günlük bir şey yani ama bayağı az. Mesela dedim ya 2300, benim 2300 civarı çıkıyor. İlk gün 1400, ikinci gün 1200, üçüncü gün 1100 kalori alıyorsun.
You're no hero, so don't act like it.
Hani bayağı zor ama sıkıntı yok. İnsan istediği her şeyi yapabiliyor yani.
Please don't treat me like I'm your sidekick.
Ben bu videoyu şimdi yükleyeyim.
'Cause I watch TV, I see how life is, and it's not easy.
Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız varsa da bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
But still I'm right here, screaming, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, yeah.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
My nigga, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good.
Drama Fire.
You're no hero, so don't act like it. And please don't treat me like I'm your sidekick. 'Cause I watch TV, I see how life is.